Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte acılı ekşili kış çorbasını deniyoruz. Şöyle bir biçim. Ben bunu ilk defa bir ara denemiştim. Ondan sonra tadı güzeldi. Bu arada ben önceden koydum çorbamı. Bu videoyu var ya 3 kez çekiyorum şu an. Neden? Abim oradan başka bir şeyler yaptı. Osuruk sesi falan çıkarttı. Neyse şey yapayım. Soğumuş olabilir. Yok, hayır. Ay!
Çok sıcak.
Sıcak diyorum lan, acı. Hocam bunu böyle... Şaka yapıyorum arada, değil mi? Hiç. Şaka. Lan! Ya gerçekten değilmiş, Allah kahretsin. İçine sokmadık Allah'tan kafamı. Neyse arkadaşlar. Tadı aşırı güzel gibi. Böyle acı falan seviyorsanız favoriniz olabilir. Üstüme döktüm yanlışlıkla. Tadı da pek güzelmiş. Çık şuradan çık. Gerizekalı. Sen şöyle çık. Neyse arkadaşlar, kesinlikle bir aksaklık falan yaşanmıyor.
Aksanlık.
Gerizekalı. Yani duvarla konuşuyorum ben yani. Gerizekalı. Arkadaşlar ben böyle bazen kendi kendime sövüyebiliyorum ki. Gerizekalı mısın ya? Çek. Hele sen bu videoda çıkmış ol, seni nasıl dövüyorum seyret. Evet arkadaşlar. Bakın acılı ekşili çorbamız bayağı güzeldi. Ben bunu dudağıma sürecektim ama aksaklık yaşanıyor. Lan. Neyse arkadaşlar, bir sorun yok. Bu videoluk bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.